Biliyorsunuz Emek ve Özgürlük İttifakı çok uzun bir süre önce bir mücadele ittifakı olarak kuruldu. Bu ittifakın en önemli aslında unsurları Türkiye'nin bütün halkları, emekçileri, kadınlar, gençler. Ve bu süreç bir taraftan tek adam yönetimini aslında devirmek, diğer yandan da yani çok uzun yıllardır özlemini duyduğumuz her şeyin hakikaten hak ettiğimiz bütün o güzelliklerin sağlanabilmesinin olanaklarını yaratmak için kurulmuştu. Tabii bir taraftan da seçim sürecinde de bu çeşitliliği, bu ülkenin bütün değerlerini, bütün mücadele unsurlarını bir araya getirebilmek için de bir seçim ittifakı olarak yola çıktı. Ben de çok uzun yıllardır Ekmek ve Gül'ün yayın kurulu içerisinde, Ekmek ve Gül'ün örgütlenme ağı içerisinde emekçi kadınlarla çalışmalar yürüten biriyim. Yani ülkenin özellikle son yirmi yılda en çok hedefe konulan kesimlerinden biri kadınlar ve hani en diri unsurları da kadınlar ve biz de Ekmek ve Gül olarak aslında bu mücadelenin önemli bir parçasıyız. Dolayısıyla bu hani tek adam yönetiminin en çok saldırılarını ortaya koyduğu kesim olan kadınların da, kadın emekçilerin de sesinin, sözünün bu ittifakta yankı bulması önemli görüldü. Ben de ittifakın, Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bir bileşeni olan Emek Partisi'nin de G Y K üyesiyim aynı zamanda ve Emek Partisi'nin Yeşil Sol Parti ortak listesinde Antep'in birinci sıra adayı olarak da arkadaşlar benim burada çalışma yürütmemi istediler. Ben de büyük bir hevesle, aynı zamanda çok büyük bir heyecanla elbette buradayım bugün. Gaziantep ülkenin en büyük işçi kentlerinden biri. iki milyona yakın nüfusun çok büyük bir kısmı bu şehrin dört bir tarafında kurulu fabrikalarda, atölyelerde, merdiven altı atölyelerde günde on on iki saat varan sürelerde ekmek parası kazanmaya çalışıyor. Biliyorsunuz burası aynı zamanda çok büyük teşviklerin, pandemi döneminde ve deprem döneminde çarkları hiç durmayan fabrikaların, bir yandan da işte dünyanın en zengin, en zenginleri listesine giren patronlarının kenti. Yani o iki sınıf gerçeği, bir tarafta işçiler, emekçiler, alın teriyle geçinenler, diğer tarafta azınlık olan patronların böyle her bakımdan vücut bulmuş halini biz Gaziantep'te görebiliyoruz. Ve burası dünyanın e, halı e, ihtiyacını e, karşılayan en önemli merkezlerden bir tanesi. Dünyadaki halı üretiminin yüzde kırk yedisi, oldukça büyük bir rakam. Burada iplik işçileri, halı işçileri, tekstil işçileri, gıda işçileri ve elbette ki çok sayıda, çok farklı e, iş kollarından işçiler Bir yandan işte ihracat rekorlarının kırılmasını sağlarken diğer taraftan da memleketin en büyük yoksulluğunu çekenler olarak kiralarını ödeyemiyorlar, evlerine ekmek alamıyorlar, çocuklarına eğitim sağlayamıyorlar. Geçtiğimiz günlerde biz bu seçim çalışmalarımız kapsamında daha önce Kız Kardeşlik Köprüsü aracılığıyla buluştuğumuz kadınlarla bir buluşma gerçekleştirdik. Yani ihracat rekorları kırılan Antep'te, Antep'in merkezi bir mahallesi olan Vatan'da kadınların çamaşır makinesi yok. Kadınlar yedi nüfusun, sekiz nüfusun, on nüfusun çamaşırlarını ellerinde yıkıyorlar. Ve bu insanlar, bu kadınlar emekleriyle aynı zamanda o ihracat rekorlarının kırılmasını sağlayan en önemli aslında öznelerden biri. Antep aynı zamanda genç işsizliğin çok yoğun yaşandığı bir yer. Antep aynı zamanda kadın işsizliğinin artık çok büyük rakamlara ulaştığı bir yer. Sosyal hayattan tutalım eğitim olanaklarına, kültürel olanaklardan tutalım sağlık ve eğitim olanaklarına kadar her açıdan yoksunlaştırılmış olan bu şehir ama bir taraftan da bu ülkenin mesela en büyük zenginliklerini yaratan bir şehir. Dolayısıyla biz burada işte emekçilerin alın teriyle aslında e, kazanabilecekleri o güzel hayatın neden ellerimizden alındığını, nasıl elimizden alındığını, bunun ne anlama geldiğini konuşmak, tartışmak da istiyoruz bu seçim sürecinde. Şimdi bu tablo, bu şehrin genel tablosu aslında ittifakların seçim listelerine de oldukça açık, sarih bir biçimde yansımış durumda. Biz hem Cumhur İttifakı'nın hem Millet İttifakı'nın listelerine baktığımızda aslında patronların bir listesini görüyoruz. Maalesef karanlık güçlerin listesini görüyoruz oralarda ve diğer taraftan da özellikle Cumhur İttifakı'nın listelerinde biliyorsunuz son dönemde özellikle halkın biriken öfkesi dolayısıyla aslında gördüğü o geri çekilmeyi gerici güçlerle kapatmaya çalışıyordu ve bu toprakların hafızasında domuz bağlarıyla insanları öldürmekle ünlü olan işte bir siyasi geleneğin bugünkü temsilcisi olan Hüdapar'ın genel sekreterinin üst sıralara yerleştirmiş olan bir listeyle karşı karşıyayız. Aynı zamanda işte sanki bir muhalefetmiş gibi ortalıkta dolanırken halkı böyle kine, nefrete, düşmanlığa sevk etmeye çalışan Ümit Özdağlar'ın listesiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla herhalde Antep hem bütün o sosyolojik yapısı hem o iki sınıf vardır ve o iki sınıfın bütün kanıyla, canıyla, gerçekliğiyle arasında müthiş bir uçurum vardır. Aslında gerçekliğini biz bu seçimlerde hem listelerde, hem adaylarda, hem vaatlerde, hem söylemlerde, hem de çalışmanın kendisinde herhalde çok açık bir biçimde göreceğiz. Artık ülke bir bütün olarak seçim havasına girdikten hemen sonra bütün muhalefet kesimlerine yönelik bir sindirme, bir korkutma operasyonu da başladı. Bugün, dün gece açtığımız seçim büromuza bir saldırı gerçekleştirdi. Ben Orada e, özellikle altını çizdim. Biz bunu sadece Yeşil Sol Parti'ye yönelik, Emek ve Özgürlük İttifakı'na yönelik bir saldırı olarak değerlendirmiyoruz. Kendini tek adam iktidarının, tek adam yönetiminin karşısında konumlandıran herkese yönelik aslında bir sindirme, korkutma, yüzünü tek adam yönetiminin karşısında duranlara dönen herkese böyle bir baskı uygulama e, durumu söz konusu ve bu saldırılar biraz bunun önüne geçmek için. Yani biz bunu partimize yönelik, biz bunu ittifakımıza yönelik, biz bunu bileşenlerimize yönelik bir saldırı olmaktan çok gerçekten artık yeni bir arayış içinde olan, bu ülkenin değişmesini isteyen, biraz huzur, biraz güven isteyen, yani akşam böyle kafasını yastığa koyduğunda ertesi sabah işte güne uyandığında acaba nasıl bir memlekete uyanacağım, nasıl bir karanlığa uyanacağım diye kaygı duymak istemeyen insanlara yönelik olduğunu düşünüyoruz. Bunu herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu tek tek saldırıların her biri aslında partilere, ittifaklara, şuna buna değil, arayış içinde olan, öfkesini akıtacak mecra arayan, yani böyle umut duyarak değiştirme gücünün bir parçası olmak isteyen herkese yönelik bir saldırı. Biz bunu eğer böyle anlamazsak ve hep birlikte bir bütün gövde olarak şu bu öteki parti demeden yani, hayır kardeşim sen gider ayak bizi korkutamayacaksın, sindiremeyeceksin. Buradayız biz, hep birlikteyiz. Bu seçimi güvenle, kimsenin burnu bile kanamadan atlatacağız. Sandıklarımıza sahip çıkacağız ve seni göndereceğiz iddiasıyla eğer çıkmazsak, böyle bir birliktelik göstermezsek bu saldırılar devam eder. İnsanlara, kadınlara, gençlere, çocuklara vaatte bulunmuyoruz. Bizim en temel sözümüz şu. Çok temel dertlerimiz var bizim. Yani barınmak gibi bir derdimiz var mesela. Barınma sorununun en çok canını yaktığı kesimler, örneğin çocuklarıyla yalnız başına bir hayat sürdürmek durumunda olan, e, ne bileyim şiddetle e, sürdürdüğü yaşamından kurtulup kendine bir yuva kurmaya çalışan kadınlar. Bizim mesela eğitim sorunumuz var. Yani gerçekten memleketin dört bir tarafı işçinin çocuğu okumasın kardeşim, işçinin çocuğu yine ucuz işçi olsun diye mesemlerle doldurulmuş durumda. İnsanlar e, işte yemesinden içmesinden kesip çocuğunu eğitimi için yüz binlerce lira para ödemek durumunda kaldı ve üstelik o eğitimin, yani yüz binlerce lira para ödeyerek aldıkları eğitimin kendisi de aslında çocuklarını yine kendilerinin yaşadığı hayattan daha kötü bir hayata mahkum eden bir eğitim sistemi. Bizim çok ciddi sağlık sorunlarımız var. Sağlık sistemi artık e, İşte o e, hükümetin sağlık politikalarına ilişkin olumlu duygu besleyen geniş halk kitleleri açısından bile çok açık bir gerçek olarak berbat durumda. Herkes şikayetçi. Bizim bu saydığımız konular, yani bir ülkede bir vatandaşın hangi partiye oy verdiği, işte hangi etnik kökenden olduğu, dini inanışının ne olduğu, işte hangi cinsiyetten olduğu fark etmeksizin, yani bir ülkenin vatandaşıysanız siz en temel haklarınız olarak size sağlanması gereken haklar, değil mi? Bakın bu ülkede en temel haklarımıza ulaşamıyoruz biz. En temel haklarımıza ulaşamıyor olmamızla birlikte buna ilişkin en küçük bir sözümüz işte ahlaksızlar, namussuzlar, şerefsizler filan gibi sözlerle karşılanıyor. Şiddete uğramak istemiyorum kardeşim, ben benim haklarımın kullanılmasını istiyorum diyorsunuz. Sürtükler filan diye böyle bir takım cümlelerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani hem eşitsizlik, hem haksızlık, hem hakaret, hem karanlık, hem huzursuzluk. Yani hiçbirimiz bunu hak etmiyoruz gerçekten de. Bizim o yüzden bir vaadimiz yok. Biz şunu söylüyoruz. Bu durumdan mutsuz musun kardeşim? Bu durum seni de huzursuz ediyor mu artık? Geleceğe yönelik kaygıların büyüyor mu? Çocuklarının geleceğiyle ilgili derdi her gün büyüten bir yerde mi duruyorsun? Gel biz bu dertlerin karşısına kendi birliğimizi koyalım, kendi örgütlülüğümüzü koyalım, kendi e, aslında bunları değiştirme araçlarımızı koyalım ortaya. Biz kimseye bunları şöyle yapacağız, böyle yapacağız, ötekine böyle yapacağız falan gibi bir vaatte bulunmuyoruz. Bizim tek vaadimiz var. Bunları değiştirmeye yönelik bir küçücük eğer enerjin varsa, bütün bunlardan kurtulmaya yönelik böyle bir küçücük niyetin varsa biz o niyeti, o cesareti büyütmeye adayız. Birlikte mücadele edeceğiz diyoruz. Ben mesela e, özellikle kadın mücadelesinin içinden de gelen biri olarak şöyle bir şey söylemişti bizim arkadaşlarımız benim adaylığım belli olduğunda. Yani biz e, kadınların sesini orada temsil etmeyeceğiz. Biz meclisi kadınların sesinin, mücadelesinin olduğu her yere taşıyacağız. Biz e, işte emekçileri, işçileri, gençleri, doğasına sahip çıkanları temsil etmeye aday değiliz. Biz bütün bu mücadele alanlarının kendisinin değiştirici gücünü hep birlikte meclise nasıl yansıtacağımıza ilişkin örgütlenmenin ortasında durmak istiyoruz. Onu taşımak istiyoruz. O yüzden eğer bir vaatten bahsedilecekse eğer tek vaadimiz birlikte mücadele.